Al sen başla.
1-0. Başladık işte. Sen neyin var?
Oyna abi.
Ah. Boynun ağrıdığı için böyle.
Mehmet sana bir şey vereyim mi? Serhat Sülün.
Elime çarptı ya.
He? Ya işte boynuna kanka. Serhat Sülün çok iyi bir.
2-1.
Madde.
Oğlum şaka mı lan? Kanka şunu bir düz yapabilir miyiz?
Ben ancak senin topların peşinden koşuyorum.
Bir düz yapalım. Hah. 4-1. Amına koyayım.
Aa, ne güzel elim cebimde oynayacaktım ben.
4-2.
Böyle hayal etmemiştim.
5-2. Bunu sen yapınca oluyor. Ben yapınca olmuyor ya.
İşte bu da benim farkım.
6-2. 7-2.
Of.
Bu net.
Net miydi?
Yani. Ayıp olmazsa. Ya. <laughs>
Beklemiyordum.
Dur 8-2 bende.
Net. Al.
Ya bulmuş bir net. 9-2. Herhalde götten veriyorum ya. Sur vereceğim. E ananın amı. Ananın amı. Sen de yavaş be kardeşim. 10'a 3. 10'a 10'a 4.
Ben açıyorum zaten. Ne sen mi?
E, daha hala 10'a 4.
Aa.
10'a 5. Yetti gari.
Derdim beni koşturmaksa koşarız, problem değil.
Hadi bakalım. Sen de.
Ha ben değil mi? Tamam başlıyorum.
Ya ama yani. 11'e 5. 12 12 5.
Sen 5'te kaldın kanka. 13 demek istedim.
13 5.
14 demek istedim.
Kanka sikeceğim ama ya. 15 5.
Sana bir sayı yok. Diyecektim ama.
15 6 abartma.